Merhabalar. Bugün birkaç tane küçük oyun oynayacağız. Bu oyunlar sayesinde hem burnundan rahatça nefes almayı öğreneceksin, hem dudaklarını temasta tutmayı öğreneceksin. Şimdi öncelikle bir kuralımız var. Bunu sakın unutmayalım. 1. Her zaman nefes alıp vermek için burnumuzu kullanacağız. Burnumuz nefes almak için, ağzımızsa sadece yemek yemek için. 2. Dudaklarımız her zaman tam olarak kapalı duracak. Yani böyle. Hem oyun oynarken, hem bir şeyler yazarken, hem gece uyurken. Bu çok önemli. Ve üçüncü bir önemli noktamız var. Şimdi sana bir nokta öğreteceğim. Bu noktanın adı spot. Beraber ezberleyeceğiz bu noktayı ve bir daha hiç unutmayacağız. Anlaştık mı? <clears throat> Spot tam iki dişinin arkasında damağındaki bir nokta. Şimdi dilinin her zaman burada durmasını istiyorum. Özellikle istirahat halindeyken. Her zaman serbest bıraktığında dilinin ucu hep o spot noktasında olacak. Anlaştık mı? Şimdi de bir küçük noktamız daha var. Tabii ki omuzlarımız. Her zaman sanki yukarıdan bir balon seni yukarı doğru çekiyormuş gibi omuzlarının dik vaziyette olmasını istiyorum ve sırtın da düz olacak. Her zaman bu şekilde. Ve bir yere otururken daima ayakların tam olarak yere temas edecek. Bu da çok önemli. Hep kendine bunu bir şekilde hatırlatmalısın. Burnumdan nefes alıyorum. Alıyorum. Dudaklarım hep kapalı. Kapalı. 3. Dilim spotta. Spotta. Şimdi hadi oyunlarımıza başlayalım. Hazır mısın? Aslında çok kolay şeyler yapacağız, biliyor musun? <clears throat> Dudakların kapalı vaziyette dilini sağa, sola, yukarı ve aşağıya doğru hareket ettireceksin. Bunu 5 kere yapacağız. Hadi başlayalım. Önce bir örnek gösteriyorum. Dudaklarımız hep kapalı, ayırmak yok. Alt ve üstü yaparken ben de biraz zorlanıyorum. Dudaklarım açılmaya çalışıyor ama sen sakın açma. Hadi başlayalım. 1.
Harikasın. Gerçekten çok güzel yaptın. Şimdi yanaklarının zaten acıdığını hissedebilirsin. Onları minik minik şöyle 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 masajlar da yapabilirsin. Şimdi de yanaklarımızı şişireceğiz. Bir sağ bir sol. Örnek gösteriyorum önce. Yine dudakların kapalı, dik vaziyette oturuyorsun. Aynada karşında kendine bakıyorsun. Sakın unutma. Bu kez dilini hareket ettirmeden yanakların içini şişireceksin. 5 kere yapacağız bunu. Hadi başlayalım. Bunu yaparken dudakların mutlaka kapalı ve dilin her zaman spot dediğimiz yerde, yani şurada. Bunu lütfen sakın unutma. Aynı zamanda bu egzersizleri yaparken oturduğun sandalyede ayaklarının tam olarak yere bastığından emin ol. Oturma kemiğinin tam olarak üzerinde oturduğundan emin ol. Omuzlarının dik olduğundan, sırtının rahat olduğundan ve dik olduğundan emin ol. Hafifçe şöyle omuzlarını geriye doğru yuvarla bakalım bir. Evet, şöyle öne doğru şöyle kambur bir duruş istemiyoruz. Her zaman şöyle omuzlarını geriye doğru yuvarlayacaksın ve sırtın dümdüz olacak. Sanki başından bir şey seni yukarı doğru çekiyormuş gibi. Sakın unutma. Şimdi gelelim üçüncü egzersizimize. <clears throat> Bu çok eğlenceli bir oyun. Egzersiz demeyelim de çok eğlenceli bir oyun. Hadi şimdi önce örnek göstereceğim. Önce üst dudağından başlıyorsun. Şöyle üst dudağını alt dudağının içine doğru kıvırmanı istiyorum. Yani böyle ve iyice vakumlayıp kendine doğru çekmeni istiyorum. Bak şöyle. 5'e kadar içimizden sayacağız. Şimdi alt dudak. Anladın mı? Hadi bir yapmaya başlayalım. Önce üst dudak. Üst dudağı alt dudağın içine doğru kıvır. Ağzının içine doğru. İyice ger, vakumla. İyice ger, şuralarını falan birazcık acısın. Şimdi alttayız. Harika. Hadi bunu bir kere daha yapalım. Üst dudak.
Vakumlayabildiğin kadar vakumlamanı, gerebildiğin kadar germeni istiyorum. Omuzlarına ve sırtına dikkat et. Şu şekilde düşürme. Hemen şöyle dik pozisyona geç. Bu çok önemli. Ayakların ikisi birden yere tam olarak basıyor mu? Bu da çok önemli. Oyunlarımızı oynarken bunları lütfen göz ardı etmeyelim. Aynada da karşımıza bakalım. Şimdi beraber ne yapacağız biliyor musun? Birazcık da dilimizi çalıştıracağız. Yeter dudaklarımızı bu kadar çalıştırdığımız. Dilimizin ucunu spota koyacağız ve 10'a kadar sayacağız. Hadi yapalım. Birazcık buraların gerildi mi? Harika. Omuzları düşürme. Sırtımız hep dik. Ayaklarımız yere tam olarak basıyor. Sakın unutma. Haydi şimdi ikinci hareketimize geldik. Dilimizi sağa sola çıkartacağız. 5 kere yapacağız bunu. Hadi başlayalım. Nereye kadar uzatabiliyorsun bir göreyim. Hadi hadi daha fazla iyice uzatmalısın. Harika. Şimdi yukarı doğru yapacağız. Burnumuza ve çene ucumuza değdireceğiz. 5 kere hadi. Yapabildiğin kadar çok yapmalısın. Hazır mısın? Başlıyoruz. Harikasın. Omuzları ve sırtı unutma. Her zaman diksin. Ayakların yere tam olarak basıyor. Tam oturma kemiklerinin üzerinde oturuyorsun. Anlaştık mı? Ve her zaman burnundan nefes alıp veriyorsun. Yok. Her zaman burundan. Bunu sakın unutma. Bu senin hem daha hızlı koşmanı sağlayacak, hem daha güzel büyümeni sağlayacak. Burası bizim için çok önemli. Şimdi de dilimizi şöyle diye kıvıracağız. Bak böyle. Kıvırıp 10'a kadar sayacağız. Hadi başlayalım. Harikasın. Dilinin altı birazcık acıdı mı? Bu o zaman hareketi doğru yaptığını gösteriyor. Aferin sana. Bence şimdi artık <clears throat> dilimizi damağımıza doğru yapıştırıp şu sesi çıkartma zamanı geldi. Hadi beraber yapabiliriz bence. İyice damağına doğru yapıştıracaksın dilini.
Evet, hazır mısın? Hadi başlayalım. 10 kere yapacağız. İyice damağına doğru vakumlamayı sakın unutma. Harikaydın. Evet, sırada da su içme egzersizimiz var. Şimdi bunun için koşarak mutfağa gidiyorsun. Bir bardak su alıyorsun. Beraber nasıl yutkunduğumuzu göreceğiz. Evet, benim de suyum hazır burada. Şimdi beraber nasıl yutkunacağımızı göreceğiz. Öncelikle şunu bilmeni istiyorum. Şu an ayna karşısında olmalısın. Ayakların yere tam basıyor. Omuzlarını hafifçe arkaya yuvarla. Sırtın dik, boynun dik. Süpersin. Şimdi beni iyi dinle. Yutkunurken yüz kaslarının hiçbir yerinde hareket olmamalı. Yani bu değil. Hatta yemek yerken de dudakların hep temasta kalmalı. Yutkunurken bak böyle yutkunacağız. Yüz kaslarımızın hiçbirinde hareket olmayacak. Hazır mısın? Hadi bir tane deneyelim. Suyumuzu aldık. Minik bir yudum alalım. Çok iyi. Şimdi suyu aldın. Birinci aşama. 2. Dilini spota koydun buraya. Ağzında hala su var. 3. Öyle yutkunacağız. Şimdi 1, 2, 3 yapacağız bunu. 1. Su al. 2. Bekle, dilini spota koy. 3. Yutkun ama yutkunurken kendini izle. Yüzünde hiçbir hareket olmasın. Anlaştık mı? Hazır mısın? Başlıyoruz. 1. Gördün mü? Yüzünde bir hareket var mı? Evet, ilk zamanlar birazcık olabilir. Ama çalışacağız. Hadi bir tane daha. 1. Suyu aldım. Bekliyorum. 2. Dilimi spota koydum. Yukarıya, yani buraya. 3. Yutkunuyorum. Dilim spotta yapışıkken. Sadece burada bir hareket var. Burada yok, burada yok, burada yok. Dudaklar kapalı. Unutma. Hadi bir daha deneyelim. 1. Hadi bir tane daha. 2 de bekle. Hemen hop diye yutma. Son kez yapıyoruz. Böyle. Buralar gerilmeyecek. Bir daha.
Yüzümüzde hiç hareket olmayacak. Sadece burada. Hadi bir de buradan yapalım. Bu çok önemli. Lütfen unutma. <clears throat> Sadece burada hareket olmasını istiyorum. Ve gün içerisinde dudakların hep kapalı olacak. Sadece burnundan nefes alacaksın. Dinlenme pozisyonunda bile dilin hep yukarıda olacak. Ve unutma, bunları gün içerisinde yapmazsan sadece oynadığımız 5-6 dakikalık oyunlar birazcık kısa gelebilir. O yüzden oyunlarını ihmal etme. Gün içinde nelere dikkat edeceğini unutma. Sen harika bir çocuksun. Kendin için çok iyi şeyler yapıyorsun şu an. Seni seviyorum. Görüşmek üzere.